Sayın Murat Erdin, gazeteciler tarihe tanıklık ederler ve siz de tarihe tanıklık ediyorsunuz. Bu kitapta son bir sene içinde Türkiye'nin gündeminde yer alan tüm konular var. Ama hepsi de ayrı ayrı yazılar. Peki kitabın vermek istediği mesaj nedir?
Kitabın vermek istediği mesaj Türkiye'nin içinde bulunduğu gerginliklerin kökenini anlatmak. Bu kitabı okuyan bir insan geçmişten günümüze, Türkiye Cumhuriyeti tarihinden hatta Osmanlı tarihinden günümüze o gerginliklerin neye dayandığını, Türk insanının bazı ezberlerinin neden var olduğunu daha iyi anlayacak. Zaten kitabın basılma sebeplerinden en önemlisi bu. Ezberleri bozmak.
Peki bir İslamcı Mercedes'e biner mi? Başlıklı bir yazınız var. Aynı zamanda kitabınızın adını da taşıyor. İnsanların kafasındaki şablonlardan bahsetmişsiniz bu yazınızda.
Evet, evet.
Nedir bu şablonlar Murat Erdin?
İşte o tarihten kaynaklanan şablonlar. Şeriat, laiklik, demokrasi, cumhuriyet, siyasi partiler, delege usulü, siyasi seçim yasakları, darbeler. Yani bir İslamcı Mercedes'e biner mi? Bir arkadaşım, gerçek hayatta oldu bu. Bir Mercedes arabanın içerisinde oturan insanları göstererek bana bu soruyu sormuştu. Buradan yola çıkarak kitaba bu adı verdim. Okuyan insanlar katılırlar veya katılmazlar ama kitaptan çok şey öğrenecekleri kesin.
Hafta içi her gün Best FM mikrofonlarından Konuşan Türkiye programında dinleyicilerinize sesleniyorsunuz. Düşüncelerinizi, birikimlerinizi kitaba aktarma sebebiniz nedir? Neden okunmalı bu kitap?
Çünkü yazmak bir ihtiyaç. Aynı zamanda söz uçar yazı kalır diye de bir söz vardır sevgili Arzu. O nedenle bazen bazı şeyleri yazarak daha iyi ifade ediyorsun. Bu kitabı okuyan dinleyiciler benim siyasi görüşlerimi, toplumsal görüşlerimi daha iyi anlayacaklardır zaten.